Hop ben geldim. Sevgili izleyenlerim, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zamandır böyle uzun uzun oynamadığım bir oyuna geldim. Starlight -like Princess'e geldim sevgili izleyenler. Burada 5000 liralık bir kasamız var. Yani super bir liradan bir spin çevirdiğim için 4999 kaldı. <laughs> Şöyle bir ayarlayalım. İstiyorum ki biraz yüksekten bir farm atarak önce şansımızı deneyelim. Ondan sonra gerekirse satın almalara geçeriz. Ama prenses formundaysa öder diye düşünüyorum. Prenses formumuzu açalım. Bak 3 tane yaptı bile. Hızlıdan. 4 tane. Bütün her şeyi çözer canım. Dayanım yemek yiyor. Afiyetler olsun oğlum şuna. Bilmiyorum sesleri geliyor mu? Alt kişiye geçmiş yemeğini bitirmişler. şahmat var. Hatay'ın da 3 çakmak var. 3'ü de yanmıyor. Sonra Ece'ne ben kızı geçeyim. Evet. Otomatik olayım bir. Aynen yani şöyle ben. Yanan çakmak bu ne kadar? Ah vallahi ilk seferde bir tanesi yandı. Tamam. Yine bu dans otoskin neden açtım bakalım. Otoskin bazen yarıyor bana. Bakalım burada da renk kesebilecek miyiz bu güzel otoskinle? Sen i̇şte ödemeler prensesin yani aslında Christmas versiyonu bana çok yarıyor diyor. Zorodum, yani. Bu arada Melan almışsın Christmas olandan da. Neyse buradan da bir güzel bir şeyler alırız herhalde ya. biraz daha gönderseydim. Ya da sen eksi biraz bol gönderseydin. Boşa Hoşa geldi o X canım için. Mesela buralara at güzel bir X sen şaka yapıyorsun. Vallahi billek yaptı. Hem de 100 X attı. Sen var ya prenses bugün bugün bütün umutlarımı yeşerttin hem de son otoskinde. Sıkı gelen bir bıraksın. Allah aşkına bulaşıkları oradan. Neyse gel. Kıracaksın. Hey kime dedim ben? Buraya gel Çevirmeye devam edelim. Tam ödemeleri şey yapıyordum ki Sıtkı orada bir şeyler gördü. Aman burada bir x. Buraya da bir x var ki ben bunu düşüp bayılayım artık. Ah oh, ne güzel ödeme verdin sen öyle ya. Hiç beklemiyordum prensesten güzel bir ödeme. Demek ki bizim gelmemiz gerekiyormuş. spin de bu arada bana yarıyormuş. Bunu görmüş olduk. Bir bonus'a girerse kim bilir neler olur. <laughs> ne güzel gönderdin ya. Aferin. Bu ayları da gönderelim. Gider mi acaba? Gitmedi. Ama olsun ya güzel patlamalar yaptı. Biraz daha yükseltsem mi? bilemedim. Bu arada sevgili izleyenler hala kanalımı takip etmiyorsanız Kanalımı takip ederseniz beni desteklemiş olursunuz ve sizin destekleriniz benim için çok önemli. önemli. Sizden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ekranda Hiç farkında Sigara mı? Neyse. Olur böyle şeyler. <laughs> Maktup işte işte bırakıyorsun. Olmaz böyle.